Merhaba arkadaşlar, bilgi demiş, ampermetre dirence seri bağlanır ve bağlandığı koldaki akım şiddetini ölçer demiş bize. Şekildeki gibi kurulan elektrik devresinde ampermetrenin gösterdiği değer kaç amperdir demiş. Baktığımız zaman arkadaşlar burada akımımız artı yükten çıktığında tam bu noktada dirençsiz kolu tercih edecektir ve şuradan gidecektir. Yani bir ohm ve bir ohm e, kısa devre olur. Burada da aynı şekilde buradan devreyi tamamlayacağı için buradaki bir ohmluk dirençlerimiz kısa devre olacak ve buraya akım gitmeyecektir. Ve aynı şekilde bu noktadan geçerken de direkt dirençsiz kolu tercih edecek ve iki ohmluk dirençlerimiz bizim kısa devre olacaktır. Burada baktığımız zaman bir ve bir ohmluk direncimiz birbirine seri bağlıdır ve buradaki bir ohm ve bir ohm seri bağlıdır. Aynı şekilde bunlar da seri bağlıdır. Buradan iki ohm olarak gelir. Seri bağlılarda direkt topluyorum. iki ohm, iki ohm ve iki ohm olarak gelecek. Yani şurada iki ohmluk bir direncim var. Burada iki ohmluk bir direncim var. Bu tarafta aynı şekilde e, bağlandıktan sonra şu şekilde gelecek. iki ohmluk direnç, iki ohmluk direnç ve devreyi tamamlayacak. Şimdi baktığımız zaman iki ohmluk dirençlerin eşdeğer direnci ikisi aynı olduğu için yarısını alıyorum. Yani bir ohm olarak. Burada da aynı şekilde iki ohm ve iki ohm aynı olduğu için ikiye bölüyorum. Aynı dirençler bir ohmluk direnç olarak gelecek. Ve bunlar da birbirine seri olarak bağlı olduğu için topluyorum ve ben R eşdeğerim iki ohm olarak gelecektir. Bizim formülümüz V eşittir I çarpı R'dir. Potansiyelimiz yani burada on iki volt olarak vermiş bize. I akımımızı istiyor. Eşdeğer direncimiz ise iki olarak gelmişti. I akımımız bizim altı amper olarak geliyor. Yani devreden altı amperlik bir akım çıkıyor ve altı amperlik ampermetreden geçecek, altıyı gösterecek. Cevabımız C seçeneğidir. Merhaba arkadaşlar. X ortamında oluşturulan doğrusal su dalgalarının Y ortamına geçişi şekildeki gibidir. Buna göre su dalgasının burada baktığımız zaman ne olmuş? Normal çiziyorum. Şimdi arkadaşlar burada bu şekilde gitmesi gerekirken normalden uzaklaşarak gitmiş. Yani normalden uzaklaşarak gitmişse bu dalgamız sığ ortamdan derin ortama gitmiştir. Burada baktığımızda sığ ortamdan derin ortama giden dalgalar da derin ortamda daha hızlıdır. Yani hızım artmıştır. Frekansım değişmemiştir. Evet, kaynağım değişmediği zaman benim frekansım değişmez. İkinci öncül de doğrudur. Dalga boyu azalmıştır. Hayır, lambda çarpı F benim V'ye eşit. Burada hızım artmış, frekansım sabit, dalga boyumun da artması gerekiyor. Yani üçüncü öncülüm yanlıştır. Yargılarından hangileri doğrudur dediği için D seçeneği bir ve iki olacak.
Merhaba arkadaşlar, Ali çukur aynanın asal ekseni üzerindeki N noktasında durmaktadır. Yani burada duruyormuş. Şimdi Ali'nin görüntüsünün boyu kendi boyuna eşit büyüklükte ve ters olduğuna göre çukur aynanın ne, e, merkezi neresidir? Şimdi e, eğer bir cismin boyu kendi boyuna eşit ve bu aynamız çukur ayna ise, yani ikisinin boyları da h ve h kadar ve tersi kadarsa cismimiz yani Ali merkezdedir. Ve merkezimiz bizim N noktasındadır. Cevabımız ise E seçeneğinin N noktasında. Merhaba arkadaşlar, fizik dersinde öğretmenleri öğrencilere moleküller arası etkileşim kuvvetlerine örnek vermelerini istemiştir. Ender, hava ısınınca termometrede civanın yükselmesi kohezyonun bir sonucudur. Hayır, termometrelerin çalışma prensibi genleşmeden dolayı kaynaklanır. Yani birinci öncülümüz yanlıştır. Nigar, gemilerin suda yüzmesi yüzey geriliminin bir sonucudur. Hayır arkadaşlar, gemilerin yüzmesi kaldırma kuvvetidir. Eğer yüzey gerilimi olsaydı tamamen hiçbir şekilde suyun içinde bir hacmi olmayacaktı. İkinci öncül de yanlıştır. Aylin demiş ki su damlasının muslukta asılı kalabilmesi adezyonun bir sonucudur. Evet, farklı cins moleküllerin çekim kuvveti olduğundan dolayı üçüncü öncülümüz doğrudur. Yani cevabımıza baktığımız zaman yalnız Aylin C seçeneği doğru öncüldür. Merhaba arkadaşlar, basınç arttıkça suyun donma noktası düşer, kaynama noktası ise artar demiş. Yazın dağların zirvesindeki karların erimesi, evet, basınç kaynaklı bir e, değişim vardır burada. İkinci öncülde otoyolların karlı, e, karların kaldırımdaki karlara göre daha çabuk erimesi, evet, üzerinden arabalar geçtiği için basınç etkisi olduğundan dolayı daha çabuk eriyor. Üçüncü öncülde kar ayakkabılarının tabanlarının geniş olması. Burada basınç etkisi kaynama ya da donma noktasını etkilemiyor. Sadece karda batmamamızı engelliyor. Geniş olduğundan dolayı basıncı düşürüyor arkadaşlar. Üçüncü öncül bununla alakalı değildir. Hal değişimini istiyor bizden. Cevabımız B seçeneği bir ve iki olacak. Merhaba arkadaşlar. Bernoulli ilkesine göre akışkanların hızının arttığı yerde basıncı azalır. Akışkanlar basıncın yüksek olduğu yerden düşük olduğu yere doğru hareket eder demiş. Buna göre musluktan akan suyun yere yaklaştıkça incelmesi aşağı doğru hızı arttığından dolayı bu şekilde incelecek ve bu Bernoulli ilkesinden kaynaklı gerçekleşir. İkinci öncülde fırtınalı havalarda çatıların uçması. Evet, çatıların üst kısmında hızım artacağından dolayı, yani alt kısma göre ve e, yukarıda hızım artarsa basınç azalacak ve aşağıdan yukarıya doğru bir e, basınç farkından uçmasını sağlayacaktır. Üçün, ikinci öncül de doğrudur. Rüzgarlı havada şemsiyenin ters dönmesi. Evet arkadaşlar, şemsiyemiz şu şekilde olsun. Hızımız buradan ve buradan rüzgar e, geldiğinde yukarıda Ki havanın hızıyla aşağıdaki havanın hızı farklıdır. Yukarıda aynı zamanda daha uzun yol gittiğinden dolayı buradaki hızımız V bir V ikiden büyük olarak gelecektir. Ve e, hızımız arttığı yerde basınç azalacak ve yukarıya doğru bir basınç etkisi yaratacaktır. Yüksekten düşeye doğru. Bundan dolayı şemsiyemiz ters dönecektir. Üçüncü öncül de doğru olarak gelecek. Verilen olayların hangileri Bernoulli ilkesiyle açıklanabilir dediği için üç öncülümüz de doğru, E seçeneğidir. Merhaba arkadaşlar. Doğrusal bir yolda hareket eden araca ait hız zaman grafiği şekildeki gibidir demiş. Buna göre altıncı saniye sonunda araç ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Baktığımız zaman hız zaman grafiği vermiş bana. Hız zaman grafiğinde zaman ekseni ile e, grafik çizgisi arasında kalan alan bize yer değiştirmesini veriyor. Yani burada on çarpı iki bölü ikiden on metre. Burada da aynı şekilde alanımız on. Burada da aynı şekilde alanımız ondur. E, fakat e, burada grafiğin üst ve alt tarafı bize yönünü vereceği için aracımız artı yönde yirmi metre gitmiştir. Eksi yönde on metre gitmiştir. Çünkü grafiğin altında kaldığı için. Şu şekilde yirmi metre, geriye doğru da on metre gittiğinden başlangıçta bitiş noktası arası bize yer değiştirmesini verecek. O da on metredir. Birinci öncülümüz doğrudur. Aracın aldığı yol otuz metredir. Evet, artı yönde yirmi metrelik yol almış, eksi yönde on metrelik yol almış ve toplamda otuz metre yol almıştır. Aracın ortalama hızı sıfır metre bölü saniyedir. Ortalama hızı biz yer değiştirme bölü zamandan buluyoruz. Şimdi burada yer değiştirmemiz bizim on metreydi. Zamanımız ise altıdır. Yani on bölü altı metre bölü saniye olarak gelecek. sıfır değildir. Üçüncü öncülümüz yanlış. Aracın ortalama sürati beş metre bölü saniyedir. Ortalama sürat dediğimiz bizim alınan yol bölü zamandır. Alınan yol bizim otuz metre, zamanımız ise altı saniyedir. Yani beş metre bölü saniye olarak gelecek. D seçeneğinde doğrudur. E seçeneğinde araç bir defa yön değiştirmiştir. Evet, hız zaman grafiklerinde zaman eksenini kestiği nokta bize aracın yön değiştirdiğini gösteriyor. Yani dördüncü saniyede yön değiştirmiştir. Buna bağlı olarak cevabımız C seçeneği doğrudur.